Selamlar. Teknoloji Odası'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde sizlere bilgisayarınızdaki her şeyi Nintendo Switch'in ekranına nasıl aktarabileceğinizi anlatmaya çalışacağım. Bunun orijinal adı ise streaming, yani stream edeceğiz. Bunun size ne avantajları olabilir? Önce onlardan bahsedeyim. Ee, size daha önce Switch'e Android kurmayı göstermiştim. Orada Moonlight programı ile Nvidia ekran kartına sahipseniz oyunları Switch'e aktarıp oradan oynayabileceğinizi söylemiştim. E, artık bununla birlikte sadece Nvidia ekran kartları değil, tüm ekran kartlarına sahip bilgisayarlardaki ekran görüntüsünü birebir olarak Nintendo Switch'e aktarabiliyoruz. Bunun için SkyNx uygulamasını kullanacağız. Peki, e, bu uygulama nasıl çalışıyor? Önce onu göstereyim size. E, şuradaki zip dosyasını ve streamer dosyalarını bilgisayarınıza indirmeniz gerekiyor. Bu arada ufak bir bilgi vereyim. E, şu anda videoyu R T X Voice yamasıyla çekiyorum. E, seste bozulmalar olabilir. E, eğer öyle bir şey olursa lütfen kusuruma bakmayın. Kurgu kısmında düzeltebildiğim kadar düzeltmeye çalışırım. E, ama bazen sese çok fazla müdahale edemiyoruz ne yazık ki. Onun da bilgisini şimdiden vereyim. Şu iki dosyayı bilgisayarınıza indiriyorsunuz. Ve bunları klasörlere çıkartalım. SkyNx klasörün içindekileri Nintendo Switch'imizin ana dizinine kopyalamamız gerekiyor S D kartının. Buradan kopyala diyelim. Şuradan S D kartımız. Burada ana dizine yapıştırıyoruz bunları. Evet, benim S D kart okuyucum arızalı olduğu için birazcık yavaş atıyor. Bu bittikten sonra S D kartla işimiz bitecek. Gelelim bilgisayar sürümü kullanmaya. Buradan çift tıklıyoruz. SkyNx Streamer. Bunu çalıştırmamız gerekiyor. Evet, bu şekilde. Bunu da kapatabiliriz. Şimdi buraya Nintendo Switch'imizin I P adresini yazacağız. Bu I P adresini nasıl öğrenebiliriz? Şu anda sağ tarafta görüyorsunuz. Ayarlara giriyoruz. Oradan internet sekmesine giriyoruz. Ve internet sekmesinin altında da I P kısmında görünüyor. Şimdi burada bir iki ayar yapacağız. Öncelikle onu söyleyeyim size. Nintendo Switch'in gamepad'inde bildiğiniz gibi normal, e, PlayStation ve Xbox gamepad'lerine göre tuşların yerleri farklı. Bununla direkt bilgisayardaki uyumlu hale getirebiliyorsunuz. Ben bu şekilde öneriyorum size. Bu kalite sizin network hızınızı alakalı. Bunu arttırdığınız zaman oyundaki, e, Windows'taki görüntü kalitesi de doğru orantılı olarak artacak. Biz bunu on beş olarak tutalım. Bu sizin modeme olan uzaklığınıza göre değişir.
Buradan stream ettiğiniz şeyin kaç F P S'li olduğunu görebiliyorsunuz. Evet, bu settings kısmı önemli. Şimdi burada drivers kısmı var. Buradan hem ses driver'ını hem de gamepad driver'ını kurmamız gerekiyor. Install diyoruz. Yükle diyoruz. Aynı şekilde audio için de geçerli. Evet. İşlem tamam. Şimdi e, gelelim S D kartımızı Switch'e takıp gerekli ayarları yapıp tekrar bilgisayar masa üstüne geri döneceğiz. Evet. Switch karşımızda açık. Önce System Settings'e girelim. Yani internete girip I P adresimize bakalım. yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir yüz yetmişmiş. Bunu buraya yazıyoruz. yüz doksan iki yüz altmış sekiz yanlış yazdık. yüz altmış sekiz bir yüz yetmiş. Eğer Switch'e sabit bir I P atamazsanız, e, Switch'e her internete bağladığınızda modeminiz farklı bir I P adresi verecektir. Bilginiz olsun. Evet, I P adresini öğrenip yazdığımıza göre şimdi buradan albüme giriyoruz tekrar. Buradan uygulamayı bulacağız. SkyNx. Uygulamayı çalıştırıyoruz. Şu anda aktif olarak yazıyor. Eğer I P adresini, e, uygulamaya çalıştırdığınızda da görebiliyorsunuz. Tercih size kalmış. Gelelim bilgisayar kısmına. Şimdi burada önemli bir nokta var. Switch'in ekranı bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi olduğu için Windows'un arka plan çözünürlüğünü de bu şekilde değiştirmeniz gerekiyor. Buradan bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi yapacağız. Evet, ekran çözünürlüğümüzü de değiştirdik. Start Streamer'a basıyoruz. İlk defa çalıştırdığımız için erişime izin ver dedikten sonra gördüğünüz gibi bilgisayarımızın masaüstü burada. Şuradan minimize edelim. Hatta size şu şekilde göstereyim. Çalışıyor. Tekrar Switch'imize geri dönelim şu anda. Bir tane oyun çalıştıralım. Mesela Injustice ikiyi deneyelim. Bakalım çalışacak mı? Evet, bakın. Şöyle Gamepad'den oynayabiliyorum şu anda. Single player'a girelim. Single fight diyelim. Evet, Switch'te Injustice oynuyoruz.
Bakalım tuşların hepsi çalışıyor mu? Evet, üstteki tuşlar da çalışıyor. Yine süper yapmayı deneyelim. Iska geçtik. Uygulama sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Bilgisayarınızdaki oyunları da buraya stream edebilirsiniz. Birazcık gecikme var gibi geldi bana. Büyük ihtimal o da Wi-Fi üzerinden kullandığımız için. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz YouTube kanalımıza da abone olup videoyu YouTube üzerinden beğenerek bize destek olmayı lütfen ihmal etmeyin ve çok görmeyin. Beğendiğimiz videolarımızı kendi sosyal medya hesaplarınızdan da paylaşırsanız birçok farklı kişiye ulaşmış oluruz sizin sayenizde. Ayrıca Teknoloji Odası'nı Instagram, Twitter ve Facebook üzerinden de takip edebilir. Discord kanalımıza giriş yapıp bizimle oradan da direkt temasa da geçebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.